Çamaşır makinesi gördüğünüz gibi felaket. Çekerek. Usta değiliz. Biraz yukarıya, biraz kendimize doğru çektiğimizde evet, kontrol paneli. Değerli kardeşlerim, herkes de bundan olmak zorunda değil. Böyle zımparalar alırsınız. Metali görene kadar devam edeceksiniz. altmış numara zımparayla tinerle kalıntıları siliyoruz. yüz gram kaporta macununa bir gram sertleştirici. Amatör bir işlem için başarılı buluyorum. Sonuç itibariyle biz bunu kendi evlerimizde yapacağız. Evet, operasyon başarılı. Herkese tavsiye ederim. Çok zor değil.